Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle yaklaştırayım, yansıyor zaman zaman görünmüyor arkadaşlar. 23 Kasım 2025. Evet, bu tarihin önemli olduğunu defa kez söyledim size ama. Evet, ben kahvemi içtim. Kanalımın abonesi olan Başak Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Eğer abone değilseniz enerjiniz üstünüze gelmesi için bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hem alma verme dengesini de sağlamış oluruz. Bir tane de tarot destesinden seçtim size, artık şansınıza hangisi gelecekse. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Şöyle bir enerjimizi gönderelim arkadaşlar. Fincanımızı bir kaldıralım bakalım ne var ne yok. Şöyle içini de size bir göstermek isterim açıkçası. Görmek isteyenler de oluyor. Bazen diyorlar hani niye gösteriyorsunuz, biz anlasak kendimiz bakarız diyenler de oluyor ama ben çoğunluğun sesine kulak vermeye daha uygun buluyorum daha doğrusu. İki tane yolunuz var arkadaşlar. Çok güzel bir yolunuz var. Şurada açık açık çıktı. Tertemiz çıktı ve sevineceğiniz bir yolculuk bu. Açıkçası biraz bu yolculukla birlikte şöyle kafanızdaki şeyler de dağılıyor. O hani sis dalgası derler ya, dağılıp gidiyor. Ondan sonrası aydınlık, ondan sonrası zaten sevinç şurada gördüğümüz kadarıyla. Bakın hane tertemiz çıktı. Görebiliyor musunuz? Bakayım şöyle, evet görülebiliyor. Hanenin altında da çok güçlü bir şey çıktı. Bir hayvan çıktı. Daha doğrusu böyle boğa gibi bir şey çıktı. Hanenin güçlü bir konuma geleceğini, ekonomik anlamda güçlü bir konuma geleceğini. Çünkü şurada bereketin simgelerini de gördük arkadaşlar. Evet, şu taraflara bakacak olursak. Burada bir gencin, bir çocuğun bir şeyleri başardığını görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Burada genç sanki böyle emeklermiş gibi yukarıya doğru önü bakın. Yardım da alıyor bu genç. Ayak çıktı ve şurada kocaman da bir karınca çıktı. Bu çocuk genç emeğinin karşılığını alıyor. Onu da söyleyeyim Başak Burcu arkadaşım. Şöyle altlara doğru bakacak olursak da kameraya da bir bakayım. Evet, görebiliyorsunuz. Parasal konularda değişik bir şeylerden bahsedebilirim. Yani değişik bir kazanç elde edebilirsiniz. Yani birkaç kaynaktan kazanç elde edebilecek fikirlerin olduğunu da söyleyebilirim. Hatta böyle çevrenizdekileri hayrete düşürecek girişimlerde bulunacak olabilirsiniz. Öte yandan da bazı yaptığınız hani fedakarlıklar var ya, onlardan sebep Bu fırsatları belki tam anlamıyla değerlendiremediğiniz anlamına da gelebilir buradaki gördüğüm simgeler. Pişmanlık yaşamamak için aklınıza gelen fikirleri hayata koyun açıkçası. Bu aralar böyle hani çevrenizdekilere karşı biraz uyanık da olmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle içinde bulunduğunuz duruma göre senden bilgi araklamaya çalışan birileri olabilir. Belki de bir iş fikrinizi, belki de bir imkan fikrinizi araklayabilirler. Ben böyle söyleyeyim. Siz acaba ne olduğunu bulabilecek misiniz? Ne diye soracak olursanız en basitinden bu bir şifreniz de olabilir. Buna dikkatli olun. Çünkü hani dolandırıcılık, aldatma gibi durumlara maruz kalmayın. Temiz yüzlü bir insan tarafından da böyle hani şeyiniz olabilir, kandırılma ihtimaliniz de olabilir. Onu da söyleyeyim. Burada çünkü çok temiz yüzlü görünüyor. Yakın zamanda seni çok heyecanlandıracak bir konu gündemine gelecek. Özellikle iş ve aşk hayatınızı ilgilendirecek yenilikler söz konusu olacak diyebilirim. Eğer çalışıyorsan her şeyi bırakıp belki basıp gitmek isteyecek ya da böyle daha özgürce çalışabileceğin bir ortamda çalışmak için adımlar atacaksın. Bir çeşitlilik söz konusu senin maddi kaynaklarınla alakalı açıkçası. Şöyle sıra dışı bir hayat yaşayan ya da böyle ilginç fikirleri olan biri seni ciddi anlamda etkisi altına alabilir. Sadece adımlarınıza dikkat etmeniz konusunda bir uyarı vereyim. Arzuların ve yaşadığın heyecanın gözünü böyle hani karartmasına izin verme. Hayatla kavga etme. Sana iyi gelebilecek olan durumlara kapını sakın kapatma. Olmuş olanı hani zaten olmuş değil mi arkadaşım? Olmuş olanı kabul et. Eğer değiştiremiyorsan olanı biteni sadece gözlemci ol. Onlardan ders al. Onlar da lazım bize hayatımızda. Seni zorlayan durumların ardından sana gelecek olan güzelliklere hazır ol. Her daim yapman gereken şey şu arkadaşım: akışa güven. Hem yorulmazsın hem de yaşadıkların çok daha kolay olur diyebilirim. Şöyle fincanın dibine baktığımızda zaten görüyor musunuz arkadaşlar? Bildiğiniz güneş doğdu. Güneşin ışıkları sizin üzerinize doğru geliyor. O ışık hüzmesi bir yol bulmuş. Özellikle hani bir çocuk dedim ya arkadaşlar, şöyle hani anlatmak istiyorum ama şöyle aşağıdan yukarıya doğru bir ışık hüzmesi o genç çocuğun üzerine doğru geliyor. Muhtemelen siz de olabilirsiniz ya da böyle aileden birileri de olabilir. Yani bu çocuk için başarı kaçınılmaz. Onu evrende destekliyor diyebilirim açıkçası. Hızlı bir girişimin de var. Çünkü burada hızlılığı gösteren bir Simge de çıktı arkadaşım. Temiz bir girişim, temiz bir gelişim, onu söylemek isterim. Şöyle ellerini size uzatmış, destek için size uzatmış bir insan da var. Bu muhtemelen ebeveyniniz olabilir ya da hani aile büyüklerinden biri de olabilir, yakınınız da olabilir. İlla ki hani anne baba değil de teyze olabilir, amca olabilir. Sürpriz bir şekilde belki beklemiyorsunuz bu desteği ama o desteğiniz gelecek, onu söyleyeyim. Sizin kalkınmanız için gereken her şeyi yapacak bu insan. Şimdi şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşım. Şöyle bir tabağımızı çevirelim bakalım. Gördüğünüz gibi dileğinizin önünde hiçbir engel yok. Bir çifti ilgilendiren bir şey olabilir. Ya da ailede iki tane genç vardır. Onların ikisini de ilgilendiren bir şey de olabilir. Evet, bu arada tabağınızda yerleşti gördüğünüz gibi. Özel yaşantında duygusal davranmak yerine mantıklı hareket etmen gerektiğini söyleyebilirim. Bir hani zaten fincanınıza da hatırlarsanız söylemiştim. Şöyle temiz yüzlü bir insan tarafından kandırılmak gibi hatırlarsınız zannediyorum. Evet, mantıklı hareket etmen gerektiğini söyledik. Katiyetle seçici olman gereken bir dönemdesin. Karşına çıkan insanın hayat görüşü ve yaşam tarzı ve daha birçok açıdan şöyle bir bak, sana uygun olup olmadığına özellikle dikkat et. Yani uygun mu değil mi? Şöyle her durumu iyi analiz eden, adalet duygusu güçlü olan bir kadından, bu kişi anneniz veya ablanız da olabilir, kadın ama onu söyleyeyim. Ondan önemli bir görüş alabilirsin. Yani bir uyarı da alabilirsin. Yani otorite bir kadın sebebiyle kendini bir şeyin, üçgenin içinde de bulabilirsin. Bu kişinin burcu arkadaşım akrep veya balık olabilir. O ihtimalde göz önünde bulundurun. Şöyle hem fiziksel hem ruhsal olarak sınırı geçmenin, başarıya ulaşmanın haberini de verebilirim sana. Güvenli limandan uzaklaşman öncelikle endişe getirebilir. Zaten basıp gitmek istediğini de söylemiştim hatırlarsan bulunduğun ortamdan. Stresin ve korkunun seni böyle açıkçası sabote etmesine izin verme. Öte yandan da zirveye varmana az kaldı, onu da söyleyeyim. Yer değişimi de yapacağınızı söyleyebilirim. Alışık olduğun koşullar çok yakında değişebilir. Merak etme, daha iyi şartlarda olacaksın. Bu durum seni tatmin edecek de diyebilirim Başak Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımızı, fincanımızı bir kenara alalım. Bakalım ne çıktı? Gördüğünüz gibi Kılıç Kralı çıktı tarot destenizden. Bunu dilerseniz kendinize, dilerseniz bir başkasına da niyet edip dinleyebilirsiniz.
Böyle yeni bir şeyler keşfetmenin veya en azından böyle hani uzun zamandır uğraştığın problemleri çözüme kavuşturmanın eşiğinde olduğunun haberini verebilirim. Gün geçtikçe, zaman geçtikçe daha bağımsız bir hale geleceksin. Varsa ilişkin tartışmalara sebebiyette verilebilir. Duyguların asla kararlarını etkilemesine izin vermemen gerektiğini de vurgular. Hatırlarsanız fincanınızda size söylemiştim. Duygusal davranmak yerine biraz mantığınızı öne alın diye, hatırlıyor musunuz? Birbirini tamamladı çünkü. Bu karşındaki insan kelimeleri, sözleri açıkçası bir silah gibi de kullandığını da söyleyebilirim. Bazen hani bu iş ortamındadır muhtemelen veya bir üçüncü kişi de olabilir. Bir rakiple de uğraşman gerekebilir. Ruhsal olarak bu insanla uğraşırken çok dikkatli olman gerekiyor. Eğer kadınsan beni dinleyen arkadaşım, bir erkekten ciddi anlamda bir etkilenme de söz konusu. Bu kişi genelde hani otorite konumundadır. Yani bu üst mevkiden biri veya da hani hocanız olabilir, ebeveyniniz olabilir. Etkilenme deyince illa hani bir durum olması gerekmiyor. Aklınızı meşgul edebilir, zamanınızı alabilir. O bakımdan da olabilir. Bunu özellikle de vurgulamak isterim size ama bir etki altına kalacağınızı, etki altına gireceğinizi rahatlıkla söyleyebilirim Başak Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Bu arada da o ücretsiz hype'leri bana gönderirseniz, tabii ki videolarımı beğeniyorsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.